Hocam enerji içeceği içmek caiz midir? Var mı içimizde içen? Enerji içeceği. Müslüman kardeşlerim, bakın enerji içeceklerinin caiz olabilmesi için içeriğinde kesinlikle alkol ve alkole bağlı hiçbir içeriğin olmaması lazım.
Şambar var Allah aşkına.
Bu şarttır. Ama hocam %0 nokta bilmem kaç promil falan ne olursa olsun. Zerresi varsa o haram olur. Ama gerçekten içeriğinden eminsen, markaya güveniyorsan, yani sadece enerji veriyor, alkol namına hiçbir şey yok. Bu caiz midir? Bu da caizdir. İçilebilir. Buradaki ölçü alkol. Var mı yok mu?
Kafein.
Şimdi arkadaşlar bir içeceğin bir vücuda zararı var. Sağlık açısından bir de dini boyutu vardır. Şimdi mesela Coca-Cola içeriğinde alkol olduğu ispatlanmış kesin bir şey. Şimdi biz Coca-Cola içmek caizdir diyebilir miyiz? Diyemeyiz. İşin boykot tarafını konuşmuyorum zaten. O zaten boykot. Bir Müslüman evinde Coca-Cola'nın ne işi var? Benim evim birisi Coca-Cola getirse yani mutlaka ya geri gider ya da lavaboya gider. Olduğu gibi dökülür yani. Tamam mı? Ama bir de vardır gazlı içecek, İçinde alkol yok. Onu içmek caiz midir? Caizdir. Ha hocam ben sağlığımı düşünüyorum. Ben sağlığıma çok önem veriyorum. Bundan dolayı hiçbir kesinlikle gazlı içecek içmiyorum. Alnından öperim seni. Eyvallah. Ama içene de sen haram işledin, caiz olmayan bir şey içtin denmez. Çünkü içeriğinde dinen yasak olan bir madde yok. Anlaşıldı mı? İşin bir sağlık boyutu var, bir de dini boyutu var. Enerji içeceği de bu şekilde arkadaşlar. İçeriğinde alkol yoksa içmek caizdir. Bunda sıkıntı yok.
Hocam uzmanlar enerji içeceğinin kalp ritmini bozduğunu söylüyorlar. İçinde haram olmasından ziyade sağlığa gerçekten zararlı olduğu kanıtlanmış bir durumda. Yani bu bile riskli aslında. Bağımlılık yaptığı belli insanlar çünkü kolay kolay bırakamıyor. Günde birkaç tane içenler var yani.
Evet.
Bunlar çok net ortada zaten.
Yani bu şekilde sağlığa zarar ispatlanmışsa, doktorlar kesinlikle içmeyin diyorsa, mütedeyyin, muhafazakar ve işinde ehil olan doktorun sözü fetva hükmündedir. Fetva niteliğindedir. Böyle şeylerden uzak durulması gerekir. Eğer böyle bir şey varsa. Evet. Bundan o zaman uzak durmak gerekir.
Aynen benim yanımda çalışan bir tane çocuk vardı. Günde iki tane Bu enerji içeceği içiyordu. Kalbinde bir sıkıntı yaşadı. Doktora gitti. Doktor dedi ki böyle böyle. Hatta Mehmet Akif'e gitti. Doktor demiş ki kesinlikle bunu içmeyeceksin.
Evet.
Bu yapıyor senin kalbini. Ve şimdi çocuk hap kullanıyor.
Tamam o zaman demek ki doktorlar eğer bunu yasak etmişse, kalbe zararı varsa, kalp de çok önemli bir organ olduğu için dikkat edilmesi gerekir.
Yani Mesut'un şeyine doğru. Ama günde iki tane içiyordu.
Bundan dolayı uzak durmak lazım. Tamam mı arkadaşlar?
Ben tanıması Fatih'in küçük kardeşi.
Evet.